Şekillendireceği kile heyecanla bakan bir sanatçı düşünün. Onu neşter tutarken hayal etmek zordur. Elinde fırçasıyla bir cerrah düşünmek de. Ama konu estetik ve plastik cerrahi ise hem yaratıcı hem analitik düşünen bir zihne sahip olmak gerekir. Ben Doktor Osman Kelahmetoğlu. 20. yılına yaklaştığım meslek hayatım boyunca Türkiye'nin çeşitli noktalarında görev aldım. Asistanlık eğitimi ve sonra uzmanlık döneminde yurt içi ve yurt dışı çeşitli burslar ile Amerika Birleşik Devletleri, Belçika ve Finlandiya'nın çeşitli üniversitelerinde klinik fellow ve klinik gözlemci olarak bulundum. Daha sonra Bezmialem Vakıf Üniversitesi Plastik Cerrahi Anabilim Dalı'nda çalıştım. Bu esnada sayısı 50'yi aşan yurt içi ve yurt dışı bilimsel makaleler yayınladım. Akademik hayatıma doçent olarak devam ederken üniversiteden ayrılmaya karar verdim ve son bir yıldır kendi kliniğimde hizmet vermekteyim. Estetik ve plastik cerrahi Voltaire'in ünlü kitabından esinlenerek Zadig etkisi olarak isimlendirdiğim bakış açımla ele alıyorum. Hasta ve danışanlarıma dürüst bir şekilde öncelikli amaç olan önce zarar verme ilkesi doğrultusunda en doğru bilgileri paylaşıyorum. Onların taleplerini kendi bilgi ve deneyimle harmanlıyorum. Gerçek bir zeminde ilerlediğimiz bu süreci de en doğru şekilde sonuçlandırmaya çalışıyoruz. Böylece kişinin kendi gibi hissettiği, başkalaşmadan güzelleştiği bir noktaya varıyoruz. Başlangıçtan son ana dek güvenli tıbbi müdahaleleri seçerek yürüdüğümüz bu yolda dayatma ve özenmelerden uzak, her zaman gerçekçi beklentilere hizmet eden kişiye özel sonuçlara ulaşıyoruz. Biliyorsunuz sosyal medya tek tipleşen güzelliğe odaklanan bir yanılsama dünyası haline geldi. Halbuki her insan eşsiz bir güzelliğe sahip. Güzellik tarihlere göre her zaman bir kalıbın içine sokulmuştur. Öznelliği kaybettirilmiştir. Ancak güzel olmak veya güzel olarak kabul etmek kişiden kişiye değişebilmelidir. Yoksa güzellik, çekicilikten uzak, kuru ve basit bir şey olarak tanımlanmak zorunda kalacaktır.